Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere içli köfte tarifi veriyoruz. Malzemelerimiz yarım kilo kıymamız, 3 adet kuru soğanımız doğranmış şekilde, 2 su bardağı ince bulgur, 1,5 su bardağı irmik, 1 yemek kaşığı domates salçası, 1 yumurtamız, birer çay kaşığı kırmızı biber, tuz ve karabiberimiz bulunuyor. Şimdi yapım aşamasına geçiyoruz. Yoğurma kabımızın içerisine öncelikle 2 su bardağı ince bulgurumuzu ekliyoruz. Genişçe bir yoğurma kabı kullanıyoruz arkadaşlar. İnce bulgurumuzun üzerine irmiğimizi ekleyeceğiz. İrmiğimiz de 1,5 su bardağı kadar olacak arkadaşlar. İrmiğimizi ekledikten sonra güzelce bir karıştıracağız. Malzeme kısmına eklemeyi, malzemeleri aktarırken eklemeyi unutmuşum arkadaşlar. Açıklama kısmına mutlaka yazacağım. Baharatlarımız da var eklenecek. 1 yemek kaşığı domates salçamızı ekliyoruz arkadaşlar. Baharat olarak ise içerisine 1 çay kaşığı kadar kimyonumuz var. Kimyonumuzu ekliyoruz. Ve mutlaka tuzumuzu ekliyoruz. O da 1,5 çay kaşığı kadar olacak. Şimdi de tuzumuzu ekliyoruz. Tuzumuzu ekledikten sonra bir adet yumurtamız vardı. Yumurtamızı da içine kırıyoruz. Ve şimdi bunu güzel bir şekilde yoğuracağız arkadaşlar. Suyumuzu azar azar ekliyoruz kontrollü bir şekilde. Zaten fark edeceksiniz kıvamı böyle bir normal hamur kıvamına, açılabilir bir hamur kıvamına gelecek. Ele yapışmayan yumuşak bir kıvama gelecek. Bunu göze alarak suyumuzu azar azar ekleyerek içli köfte hamurumuzu güzelce yoğuruyoruz. Gerçekten emek isteyen bir yemek. <laughs> Ama inanılmaz lezzetli. Hani böyle misafirler falan, özel misafirleriniz gelince yapabileceğiniz en harika, en nadide yemeklerden birisi. Bu şekilde de denediğinizde hem kolay bir şekilde yapabileceksiniz. İlk yapanlar bile çok kolay bir şekilde yapabilecek. Şimdi iç harcımızı yapıyoruz. Bunun için yarım kilo kıymamız vardı. Kıymamızı ilk olarak kapağı kapalı bir şekilde suyunu salmasını sağlayıp pişireceğiz. Kendi suyunu salacak. Tenceremize koyduk.
Kapağını kapatacağız arkadaşlar. O zaten suyunu salacak ve bir güzel pişecek. Bakalım pişmiş mi? Evet, gördüğünüz gibi suyunu salan kıymayı ara ara karıştırıp kavurduk ve güzel bir şekilde kendi kendine pişti. 3 tane kuru soğanımız vardı küçük doğranmış. Onu da üzerine ekliyoruz şimdi bu aşamada. Ve ikisini birlikte yine kavurmaya devam ediyoruz. Yani dikkat etmenizi rica ediyorum. Bu esnada yağ vesaire eklenmiyor. Yani bu aşamada eklenmiyor. Güzel bir şekilde bunu kavuruyoruz. Kapağını yine kapatıyoruz arkadaşlar ve kendi kendine bunu da birlikte kavrulmasını sağlıyoruz. Ara ara kontrol ettik, ara ara karıştırdık. Gayet güzel bir şekilde kıymayla soğan özleşti, pişti. Bu aşamada yağımız, tereyağımız ve baharatlarımızı ekleyeceğiz arkadaşlar. 2 dolu dolu yemek kaşığı tereyağımızı ekliyoruz. Ve yine baharatlarımız var. Baharatlarımızı da üzerine ekleyeceğiz. Ve bu şekilde birazcık daha pişirmeyi sağlayacağız. Baharatlarımızı da belirtmiştim. Karabiberimiz, kırmızı biberimiz, tuzumuz var. Hepsinden birer çay kaşığı kullandık. Güzelce kıymalı harcımızın üzerine koyup yine karıştırıp bu şekilde de kavurmaya devam edeceğiz biraz. Bu esnada da yoğurduğumuz hamurumuz dinleniyor. Güzel bir şekilde o da kendini çekecek. Hamurumuz da dinlendi. Kıymalı harcımız pişti arkadaşlar. Onu da bir köşede soğuttuk biraz. Şimdi nasıl açıldığı kısmına geliyoruz.
Bu aşamada çok dikkatli izlemenizi rica ediyorum. Cevizden de daha büyük şekilde hamur alıp elimizin, avucumuzun içerisinde yuvarlayıp baş parmağımız yardımıyla ortadan doğru ince bir şekilde, çok ince de olmayacak, çok kalın da olmayacak bir şekilde elimizle düzelte düzelte açıyoruz. Açmış olduğumuz hamurun içerisine kıymalı iç harcımızdan bolca koyuyoruz arkadaşlar. Yine ucunu dikkatlice elimizin, parmaklarımız, baş parmağımızla, işaret parmağımızın yardımıyla, az önce de işaret parmağıydı <laughs> hatalı söyledim. Yardımıyla güzelce şekil veriyoruz. Yuvarlak bir şekilde. Bir yandan da avucumuzun içine ara ara su alıp şeklini korumasına yardımcı olacağız. Böyle bir tepsiye bunları şimdi tek tek dizeceğiz ve hepsinin tamamını bitireceğiz. Bir iki tane daha gösterelim bence anneciğim. Yapan arkadaşlara pratiklik olsun. Böyle işaret parmağımızla elimizle çevire çevire şeklini veriyoruz. Görüyorsunuz. Gayet güzel. Ne çok ince ne kalın. Kıymalı harcımızı dolduruyoruz. Yine böyle ağzını kapatacağız. Ucunda kalan hamur oluyor ya, kapattığımız o kısmı kesip yine hamurun arasına koyabiliriz. Elimizi yuvarlayıp tam böyle top şeklinde yuvarlak şekil veriyoruz. Hadi son bir tane daha gösterelim. Şimdi böyle tamamını yapacağız. Tabii annem yıllardır yaptığı için artık ustalaşmış <laughs> bu konuda. Ben biraz yaparken mesela hala zorlanırım ama annemden aldığım yöntemlerle gerçekten ben de artık çok kolay bir şekilde yapabiliyorum. Gördüğünüz gibi yani hiçbir zorluğu yok.
Evet, böyle hepsini bitirelim. Şimdi arkadaşlar bir tencerede su kaynattık. Ve bu hazırlamış olduğumuz içli köftelerimizi kaynamış suya atıp haşlayacağız. Birazcık da suya tuz da ekleyin arkadaşlar. Dikkatlice koyuyoruz. Hiç korkmayın. Dağılmaz. Gayet güzel bir şekilde olur yani. Hiç endişe etmeyin. Zaten pişmeye yakın biraz rengi dönüyor. Böylelikle pişmiş olabildiğini anlayacaksınız yumuşaklığından, renginin dönmesinden. O aşamaya kadar kapağını kapatıp ara ara kontrol edip pişiriyorum. Şimdi bakalım pişenleri çıkaralım. Gerçekten şahane gözüküyor. Bak, görüyor musunuz? Kıymanın yağ, suyu nasıl muhteşem bir renk kattı. İnanılmaz gözüküyor. Çok lezzetli bir kokusu var. Evet. Böyle biraz ılınmasını bekleyip harika bir şekilde servise hazırlayacağız. Hepsini çıkaralım. Ve içli köftelerimiz servise hazır. Yanında muhteşem bir salatayla afiyetle yenmek üzere hazır. Deneyecek olan herkese afiyet olsun. Çok kolay, ben yapamam, bu zor, nasıl yapılır demeyin. Mutlaka deneyin arkadaşlar. Çok lezzetli, çok kolay ve misafirlerinize size harika bir yemek olacak. Lütfen denedikten sonra değerli yorumlarınızı ihmal etmeyin. Beğenilerinizi eksik etmeyin. Bunlar bizi çok mutlu ediyor. Ve bundan sonraki videolarda da görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.